Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugünkü videomuzda Brawl Stars kutu açılımının part 3'ünü çekiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Öncelikle dükkana girip kaynaklardan kod gireceğim. Ben bugün kod çocuğu nasıl olsun? Şurası girdik. Öncelikle buradan skin modellerinden deneyeceğiz işte. İki tane skin model deneyeceğiz. En üstteki bossları öldüreceğiz.
Who wants some TNT?
Bunlar değil. Bunlar aldıktan sonra çıkıyoruz.
Down the mine!
Sonra bir tane daha skin modeli yapacağız.
El Primo!
Alacağız.
El Primo is here. Face of Fury!
Bunların hepsini aldıktan sonra kutu açmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yaptıktan sonra şimdi gelin bakalım. Burada mega kutu oranımız kaç? 1.146. Tamamdır. Buradan da görmüş olduğunuz gibi son çıkan karakterimiz Eve. Nerede o? Eve. Onu aldık. At rengimizi mor yaptık. Görmüş olduğunuz gibi Eve'yi de buraya aldım ekrana. Şimdi gelin geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hangi tür videolar gelsin? Yorumlara yazın da ona göre ben de videolar çekeyim. Şunu da Eve kardeşimize verelim. <coughs> Mega kutuları en son açacağım. Bunu da Eve'ye verelim.
Abi şey, tamam. Aksesuar geldi. Bakalım bu videoda bir şeyler çıkacak mı? Abi şey geliyor. Rico geliyor. İyi, süper enderleri tamamlamış olduk. Tekrardan eve vereceğim lan. Güç puanına. Allah Allah. Ne oldu buna ya? Supercell. Bundaki şey oranı arttı ya. Hep bunlardan mı çıkıyor arkadaşlar size de? Yoksa sadece bende mi oldu? Galiba umudumuz mega kutularda. Burada var mı? 20 mega var. Başka yok.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid.
Broke for 27 years.
Bu da like atanlar için. Spike geldi. Bu da abone olanlar için. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Spike'ımızı da aldık. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Spike'ımızı da aldık. Dükkanda burada şey vardı, 60 elmasa mega kutu vardı. Bunu da tüm her şey yapanlar için, abone olup like atıp bir de yorum yapanlar için açıyorum. Haydi bismillah. Bir üst sefer zıplasın, ondan sonra açacağım. 1 2 3 5 lira. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadardı. Spike'ı çıkartmış olduk gördüğünüz gibi. Başka hangi tür videolar gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Kanala abone olup da like atmayı da unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Şunu göstermeyi unutmuşum. Spike çıkarttıktan sonra mega kutu oranımız kaç oldu? Onu göstermeyi unutmuşum. Görmüş olduğunuz gibi 0.606 olmuş. Bunu göstermek için şimdi tekrardan videoya. Tekrardan hoşçakalın. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hangi tür videolar istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Görüşmek üzere, bay bay.